Uyudu. E, Gül'lü. Babandan bir haber var mı kızım? Yok. Demek ki avukat bey Ankara'dan dönmedi. E, dönünce bizi haber eder değil mi kızım? Kime örüyorsun sen onu? Bunu mu? <laughs> Hamza'ya örüyorum. Kış vakti üşümesin, giysin öyle sıcacık. Ana. He. Sana bir şey söyleyeceğim. Ne diyeceğim? Çok zor biliyorum. Ama her şey hazırlıklı olman lazım. Avukat ne kadar uğraşırsa uğraşsın Hamza'yı kurtaracak. Avukat Hamza'mı kurtaracak. Hamza'mı su yeteriyeyecek. Bir daha hiç üşümeyecek. Hamza. Lan baba. Hamza. Nasılsın oğlum? İyiyim baba. Dikişleri de alacaklar. Hiçbir şeyim kalmayacak. Hadi maşallah. Baba. He oğlum. Bak ne diyeceğim. Bizim bir İlyas var. O da benim gibi idamlıkmış. Hani ben avukat var ya, Suat Bey. He. O kurtarmış İlyas'ı ya oğlum, bak gördün mü? Hiçbir zaman Allah'tan umut kesilmezmiş. Baba, sence beni de kurtarır mı satan? Kurtarır tabii oğlum. Niye kurtarmaz? Ben dün gece bir rüya gördüm. Beni koğuştan almışlar, dar ağacına götürüyorlar. Tövbe la. Yok, bir dur, dinle la. Böyle bir tahta taburaya çıkıyor. Boynuma da ilmeği geçiriyorlar. Böyle tam devirecekken tabureye bir ses durun diyor. Böyle cellat duruyor, ben şaşkın kalıyorum. Sonra hükümet seni affetti diyor bir ses. Bir el boynumdan ilmeği çıkartıyor. Böyle çok acayip ışık var ha. Seçemiyorum kimdir. Gözümden yaşlar akıyor. Ama nasıl? Sonra sabah uyandım. Öyle bağlamışım, öyle bağlamışım. Ama bu defa mutluluktan. Baba. He oğlum, söyle. Ben yaşamak istiyorum. Yaşayacaksın oğlum. Yaşayacaksın Sana söz veriyorum yaşayacağım. Anam. Güzel anam. Bak çok şükür çıktım hapisten. Ana neredesin? Gittiğin yerde beni görür müsün bilmiyorum ama... Sana bunu güllü yapmadı ana. O yapmadı. Sana bunu yapan herif hala dışarıda. Hala serbest. Ama hak yerini bulacak ana. Merak etme. Az geçmeyeceğim. Vazgeçmeyeceğim bana. O ne olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.